Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Gayrimenkul mevzuatında ikinci konumuz olan Türk Medeni Kanununun taşınmaz mülkiyetine, sınırlı ayni haklara, zilyetlik ve tapu siciline ilişkin hükümlerinde ikinci dersimize başlıyoruz. İkinci kısmımızda arkadaşlar tapu sicili ve taşınmaz mülkiyeti konusuyla ikinci konumuzu tamamlamış olacağız. Arkadaşlar öncelikle tapu sicili konusuna değinelim. Tapu sicili taşınmazların fiziki durumunu, üzerindeki hakları yani aynı haklar ve diğer hakları ve devirleri göstermek üzere devlet tarafından devletin sorumluluğu altında tutulan resmi sicildir arkadaşlar. Tapu sicili ayni sistem adlı bir usule göre tutulur. Bu sistem uyarınca her taşınmaz hukuki durumu ve nitelikleri gösterilerek sicilde ayrı bir sayfaya kaydedilir. Yani arkadaşlar her parsel ayrı bir sisteme kaydedilir de diyebiliriz. Tapu sicili sadece ana kütükten yani tapu kütüğünden ibaret olmayıp ana kütüğü tamamlayan yardımcı unsurları da bünyesinde barındıran bir bütündür. Şimdi arkadaşlar tapu sicilinin unsurlarından bahsedelim. Ana ve yardımcı sicillerden oluşur. Ana sicillerimiz nelerdir? Tapu kütüğü, kat mülkiyeti kütüğü, yevmiye defteri ve diğer resmi belgelerdir. Yardımcı siciller ise aziller sicili, düzeltmeler sicili, kamu orta malları sicili, tapu envanter defteri ve idari sınırlar kayıt defteri olarak sayılabilir. Kadastrosu yapılmış yerlerde tutulan bu siciller, kadastrosu yapılmamış yerlerde mevcut değildir. Tapu sicil tüzüğü anlamında bir tapu sicilinin tutulması imkanı bulunmayan bu taşınmazlar için tapu kütüğü ve kat mülkiyeti kütüğü yerine zabıt defteri, kat mülkiyeti zabıt defteri isimli defterler tutulmaktadır arkadaşlar. Şimdi tapu siciline hakim olan ilkeler nelerdir arkadaşlar? Ee, taşınmazlara ilişkin aynı hakların doğması, değişmesi ve son bulması tapu siciline yapılan tesciller sayesinde mümkün olur arkadaşlar. Bu ilkelerden birincisi tescilin sebebe bağlılığı ilkesi. Bunu açıklayalım. Tescilin hukuki sonuç doğurabilmesi için geçerli bir hukuki sebebinin bulunması gerekmektedir. Tescilin yapılabilmesi için sebebin belli olması gerekir. Herhangi bir hukuki sebep olmayan ya da geçerli olmayan bir hukuki sebebi bulunan tescil yolsuz tescildir.
Yolsuz tescil nedeniyle hakları zarar gören kişiler, yolsuz tescilin düzeltilmesi davası ile tescilin ortadan kaldırılmasını sağlayabilirler. Bununla beraber tescilin yolsuz olduğu iyi niyetli üçüncü kişilere karşı ileri sürülemez arkadaşlar. Diğer bir ilkemiz tapu siciline güven ilkesi. Tapu sicilinin tutulmasında amaç gerçek hak sahipliğinin tam anlamıyla yansıtılabilmesidir. Ancak her türlü özenin gösterilmesine rağmen yanlış veya eksik şekilde tapu kayıtları tutulmuş olabilir ve tapu gerçek hak durumunu göstermeyebilir. Buna rağmen taşınmazlar üzerindeki ayni haklara ilişkin işlem güvenliğinin sağlanması için iyi niyetli üçüncü kişilerin sicildeki kayıtlara güvenerek kazandıkları ayni haklar geçerli sayılmıştır. Tapu sicilinde kayıtlı duruma güvenen ve buna bağlı olarak ayni hak elde eden iyi niyetli üçüncü kişinin bu kazanımı korunur. Bu ilke zabıt defteri uygulanan yerlerde de geçerli olmaktadır arkadaşlar. Diğer bir ilkemiz tapu sicili gizli değildir. İlgisini inanılır kılan herkes tapu kütüğünün ilgili sayfasının ve belgelerinin tapu memuru huzurunda gösterilmesini ve örneklerinin verilmesini talep eder. Bu yüzden kimse tapu sicilindeki bir kaydı bilmediğini ileri süremez arkadaşlar. Şimdi tapu sicil işlemlerinden bahsedelim. Taşınmazların kütüğe geçirilmesi, yani taşınmazların tapulanması işleminden bahsedelim. Tapu sicilinde taşınmaza ilişkin olarak yapılacak ilk işlem tapulama. Taşınmaza kütükte bir sayfa açılmasıdır. Tapu kütüğüne nelerin taşınmaz olarak kaydedileceği Medeni Kanun'un yedi yüz dördüncü maddesi gereğince arazi tapu kütüğünde aynı sayfaya kaydedilen bağımsız ve sürekli haklar ve kat mülkiyetine konu olan bağımsız bölümlerdir. Özel mülkiyete elverişli olmayan kamu malı niteliğindeki mallar ise kural olarak tapuya kaydedilmez. Taşınmazlar bulundukları bölgenin tapu siciline kaydedilir. Şimdi arkadaşlar tescil kavramından bahsedelim. Hukuki niteliği ve tescilin nasıl yapıldığından bahsedelim. Taşınmaza ilişkin ayni hakların tapu kütüğüne kaydedilmesine tescil denir. Tapuda kayıtlı taşınmazlar üzerindeki ayni haklar kural olarak tescille kurulur. Bununla birlikte miras yoluyla bir taşınmaz mülkiyetinin kazanılmasında olduğu gibi bazı istisnai hallerde tescil öncesinde de ayni haklar kazanılabilir. Ancak tescil öncesi kazanılan hallerde de üçüncü kişilerin iyi niyetini ortadan kaldırmak ve ayni haklarla ilgili tasarruf işlemlerini, yani mülkiyeti devretmek ve sınırlı ayni haklar kurmak gibi Bunları yapabilmek için açıklayıcı tescilin yapılması gerekir. Yine ayni hakların değiştirilmesi veya ortadan kaldırılması da tescil işlemi sayesinde gerçekleşir. Tapu kütüğüne tescili yapılacak haklar, mülkiyet, irtifak hakları, taşınmaz yükleri ve rehin haklarıdır arkadaşlar. Arkadaşlar tapuda bir de şerh kavramı var. Bu ne anlama gelir? Tapu siciline yapılacak kayıtlardan ikincisi olan şerh, kişisel hakların şerhi, tasarruf yetkisinin kısıtlanmasına ilişkin şerh ve geçici tescil şerhi olmak üzere üç grupta ele alıyoruz arkadaşlar. Şerh edilebilecek kişisel haklarımız nelerdir? Borç ilişkisinin sadece tarafı olan kişiye, yani borçluya karşı ileri sürülebilen kişisel haklar şerh verilmekle eşyaya bağlı borç haline gelir ve bu sayede taşınmazın her yeni malikine karşı ileri sürülebilir gibi hususlar şerh edilir. Yani arkadaşlar bir bankaya borcu olan bir kişi var ve borcunu ödeyemiyor ve bunun için banka kendini teminat altına alabilmek için o taşınmaza şerh koyuyor ve bunu e, kime satarsa satsın bu şerhi aynı şekilde kişi devralmış oluyor arkadaşlar. Tasarruf yetkisinin kısıtlanmasına ilişkin şerhlerden bahsedelim. Bunlara neler örnek verebiliriz? Çekişmeli hakların korunmasına ilişkin mahkeme kararları, haciz, iflas kararı ve konkordato ile verilen süre, aile yurdu kurulması, art mirasçı atanması ve aile konutu şerhleri diyebiliriz arkadaşlar. Geçici tescil şerhi nedir? Medeni kanunda ayni hak iddiasının bulunması veya tasarruf yetkisini belirleyen belgelerin eksik olması halinde geçici tescil şerhi verilmesi imkanı bulunmaktadır. Geçici tescilin tapu kütüğüne şerhi ya tüm ilgililerin rızası ya da hakimin karar vermesine bağlıdır arkadaşlar. Tapuda bir de beyanlar vardır. Bu beyanlar nelerdir? Tapu siciline yapılacak kayıtlardan üçüncüsü olan beyan, taşınmaza ilişkin bazı fiili ve hukuki durumların gösterilmesi fonksiyonuna sahiptir arkadaşlar. Şimdi taşınmaz mülkiyetinin kazanılmasından bahsedelim. Taşınmaz mülkiyetinin kazanılması aslen ve devren, yani kazanma sebebine dayanarak kazanma olmak üzere iki şekilde mümkündür. Mülkiyetin bir başkasının mülkiyet hakkına dayanmaksızın ondan bağımsız olarak kazanıldığı hallerde aslen kazanma, mülkiyetin bir kişiden diğer bir kişiye geçtiği hallerde, yani hukuki işlem ile veya miras yoluyla ise devren kazanma söz konusudur.
Aslen kazanma ya mülkiyeti kazanılacak mal daha önce kimsenin mülkiyetine bağlı değildir. Yani işgal yoluyla kazanmada olduğu gibi ya da kazanma öncesinde bir başkasının mülkiyet hakkı bulunmakla beraber kazanım bundan bağımsız olarak kamulaştırmada, cebri icra ve zaman aşımı yoluyla kazanmada olduğu gibi gerçekleşmektedir. Taşınmaz mülkiyetinin aslen veya devren kazanılması tescil ile veya tescil öncesi mümkün olabilir. Ana kural tescil olmakla birlikte taşınmaz mülkiyetinin tescilden önce kazanıldığı hallerde vardır. Bu hallerden bazıları nelerdir? İşgal, miras, kamulaştırma, cebri icra ve mahkeme ilamıdır arkadaşlar. Şimdi işgal e, unsurundan bahsedelim. İşgal, bir kimsenin maliki bulunmayan bir taşınmazda malik olma amacıyla zilyetlik kurulmasıdır. Bu halde zilyet söz konusu taşınmazın mülkiyetini tescilden önce ve aslen kazanır. Tapu kütüğüne kayıtlı bir taşınmazın mülkiyetinin işgal yoluyla kazanılması ancak kaydının malikin istemiyle terkin edilmiş olmasına bağlıdır. Tapuya kayıtlı olmayan taşınmazlar üzerinde işgal yolu ile mülkiyet kazanılması mümkün değildir arkadaşlar. İşgal yolu ile mülkiyetin kazanabilmesi için zilyetlikte geçmesi gereken herhangi bir süre söz konusu olmaz arkadaşlar. Zilyetlik bildiğiniz gibi bahsetmiştik, bir süreye tabiydi. Miras kavramından bahsedelim arkadaşlar. Terekedeki taşınmazların mülkiyet, ölüm ve külli halafiyet ilkesi gereği herhangi bir işleme kalmadan kendiliğinden mirasçılara intikal eder arkadaşlar. Kamulaştırma, kamu yararı düşüncesiyle devlet ve kamu tüzel kişileri tarafından kamu gücüne dayanarak ve bedeli peşin olarak ödenerek taşınmaz mülkiyetinin kazanılmasıdır. Kamulaştırma Kanunu'nun yirmi beşinci maddesine göre mülkiyetin idareye geçmesi mahkemece verilen tescil kararının kesinleşmesi ile mümkün olur. Cebri icra nedir arkadaşlar? Rehnedilmiş, haczedilmiş ve iflas masasına kaydedilmiş taşınmazın açık arttırma yoluyla paraya çevrildiği sırada satış işlemi gerçekleştiği anda alıcı taşınmazın mülkiyetini kazanır arkadaşlar. Mahkeme ilamı nedir? Tescile zorlama davası durumunda hakimin verdiği karar tescil talebi yerine geçer ve karar verildiği anda mülkiyetinin intikali sağlanmış olmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar mülkiyetin tescilden önce kazandığı haller e, bu maddede aşağıdaki sayılan maddelerden ibaret değildir. E, bunlar nelerdir? Vakfa özgülenen taşınmazın mülkiyetinin vakfın tüzel kişilik kazanmasıyla vakfa intikal etmesi, Kişiliği sona eren bir tüzel kişinin mallarının kamu kurumlarına geçmesi, mal ortaklığını düzenleyen evlenme sözleşmesine dayanan mülkiyet değişikliği ve olağanüstü kazandırıcı zaman aşımıdır arkadaşlar. Böylelikle ikinci konumuzu da tamamlamış olduk. Umarım açık ve anlaşılır şekilde anlatabilmişizdir. Üçüncü konumuzda üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu ve bu kanunun hükümlerinden bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Konularımız sırasıyla gelmeye devam edecektir. Sizler için e, mevzuatımızı sadeleştirerek ve önemli yerlerini belirterek anlatmaya çalışıyoruz. Hepinize başarılar dilerim. Daha yeni içeriklerimiz için kanalımızı takip etmenizi rica ediyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.